Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesindeki ameliyatla Türkiye'de yüz nakli yapılan ikinci hasta Cengiz Gül, yeni görüntüsüyle yeni bir hayata merhaba demeye hazırlanıyor.
Yüzümü görebildiğimde minnettar olsun. İşte bu ya beklediğimden daha iyi oldu. Yani hiçbir pişmanlığım yok. Gayet memnunum. Yani iyi ki de yapmışım yani.
Henüz 2 yaşındayken bir yangın sonucu yüzünü kaybeden Gül, yüz naklinin hayatında verdiği en doğru karar olduğunu söyledi.
Ya şimdi toplum içinde yabancı bir ortama girdiğimde herkes bana bakıyor. Yani ben de bundan çok rahatsız oluyorum.
O yüzden mi böyle bir şeye niyetlendiniz? Yani daha rahat hareket etmek, daha toplumda rahat dolaşabilmek için mi böyle bir şeye karar verdiniz?
Evet. Evet.
Peki bunun risklerini biliyor muydunuz?
Evet, biliyorum.
Yani size her şeyi anlattılar mı?
Evet, anlatıldı her şey. Evet.
Kaşlarını falan oynatabiliyor
Kaşlarımı oynatıyorum. Burnumu. Ağız hareketleri. <laughs> Evet. Yani hepsini oynatıyorum. Rahat kullanabiliyorum.
Cengiz şu anda tüm yüz hareketlerini yapabiliyor.
musunuz?
Mimik hareketleri dediğimiz hareketleri yapabiliyor. Kaşlarını yukarı kaldırabiliyor. Ondan sonra dudaklarını oynatabiliyor. Güldüğü zaman mimik kasları dediğimiz işte yüzümüzde o çizgileri oluşturan tüm kaslar çalışıyor. O yüzden normal bir insanın yüzünde hangi hareketleri yapacaksa hepsine sahip şu anda.